Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul vlog çekiyorum. Şimdi okula gideceğim. Şimdi hazırlanacağım. Hazırlanırken sizinle çekmek istedim. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü içeride insancıklar uyuyor. Bakın bu sandalye oturunca püf diye ses çıkıyor. Neyse, çok önemli değil de. Şimdi ay kombinimi en son gösteririm <clears throat> çıkarken. Ben yüzüme çok bir şey yapmıyorum ama hmm, bu serumu süreceğiz. Neydi belirsiz bir şey. Bilmiyorum neden sürdüğümü de. Ben artık gözlüksüz dolaşmak istiyorum. Ama dolaşamıyorum çünkü görmüyorum arkadaşlar çıkartınca. Hani görüyorum da bulanıklı yani. Şimdi güneş kremi. Güneş kremimizi süreceğiz. Süreceğiz yalnız. Böyle TikTok hesabımı buraya, Instagram hesabımı da koyuyorum. Takip edin. Genellikle TikTok ve Instagram'da daha aktifim. Arkadaşlar çok video istiyorsunuz ama ben video düzenlemeye üşeniyorum. Daha iki tane YouTube videosu var. İsterseniz paylaşırım. Deniz'in doğum gününden kalma ve belki bilenleriniz bilir, Bilip diye bir e, çizgi film şey yapan bir şey var. Oraya gitmiştik geçen hafta. Oraya da çektim. Onu da paylaşırım herhalde ama bundan sonra paylaşırım. Aynen. İkisini belki aynı anda atarım. Bilmiyorum. Bakacağım. Keyfim nasıl isterse. Diyecek. Bir de allık süreceğim ama allık sürmeye üşendiğim için boşuna onun kirlenmesini istemiyorum. Burada kalan allıklarla yani bayağı da var ya. Çünkü hafif bir allık istiyorum bir saniye. Paletten toz allık kullanıyorum. Sıvı allık bayağı şey oluyor. Kalıcı olmuyor. Şöyle bu şekilde. Pudra da kullanacağım. Pudrayı da yüzüm e, sabitlensin diye kullanmak istiyorum ama kullanmak da istemiyorum. Sırf sabitlensin diye. Çünkü okulda çok gidiyor benim, uçuyor. Şey, sabitleme spreyi de var aslında ama sprey çok akıtıyor makyajımı, bilmiyorum. Neyse. Neyse çıkarken yine çekeceğim.
Şunu topla. Saçımı topla.
Bu şekilde arkadaşlar, bu süt çay. Bu süt çaya bunu bandırıp yiyorsunuz, ekmeği mükemmel oluyor. Şimdi arkadaşlar buradan şunu alıyorum sekiz. Allah düşüyorum. Çantam nerede? Bilgisayar şarjlı olduğu için bu şekilde bunu buraya koyuyorum. İki tane suyum var yani, bir büyük bir küçük. Bir de bir meyve falan koyacağım. Okulda zaten kahvaltı var ama ben yine de koyuyorum. Acıkıyorum çünkü. Üstüm bu şekilde. Bu üstümü çıkaracağım zaten okulda. Şu an evden çıktım arkadaşlar. Dışarıda çok yağmur yağıyor ve bizim şemsiyemiz yok. Şemsiye alacağız bu hafta sonu. Bizim nasıl şemsiyemiz olamaz onu anlamıyorum. Neyse, bunu bizim komşumuza vereceğim. Annem hazırlamış. Ay elime döküldü. Çok yağmur yağıyor ve ben saçımı yeni düzleştirdim arkadaşlar. Bunu sadece kızlar anlayabilir. Oh. <laughs> Ay şöyle tövbe estağfurullah şöyle.
Ya Resulallah.
<laughs> Otobüste açarım. Şimdi İngilizce dersindeyiz. Ve
Am I you play Roblox?
bizim öğretmenimiz Türk olduğu için Türkçe biliyor. O yüzden konuşamıyorum tam.
For kids.
Şimdi e, şey yaptık böyle bir tane iki tane tek tiks
It's not kids.
şey okuduk, bir şey okuduk işte, ona cevapladık vesaire.
You play like kids, like car, Roblox has anything.
İnter- şey, bilgisayardan ama kapattım şu an.
No, bro, it's for kids.
Ders bitmesine iki üç dakika kaldı, telefona bakıyoruz.
You doing vlog right now?
Hı?
You doing vlog?
No.
You're doing live, live.
You doing vlog? I swear, I'm doing vlog right now too, for my TikTok channel.
Good job. Oh, I like yesterday I did.
Show me your TikTok.
Teach me, teach me how to do. Like, teach me.
What have to do?
I have to do vlog. I wanna do vlog.
You know what you do?
What?
You want a follower?
<laughs>
Look, I record for the vlog.
Good job. Bu üçüncü kat normalde dört katlı ama burada dördüncü katı gözükmüyor. Dersim şu sınıf. Şuraya gireceğiz. Bura. Bekle. Oh, hi miss. I'm good. What about you?
Yeah. Today is so cold. Yeah. Çok soğuk. Okulda da çok soğuk, klima açık. Benim hırkam çok ıslandı ve şu an giysem hasta olurum o derece. Dün takı yaptık bakın. Deniz'in doğum gününden takı şeye getirmişlerdi. Şöyle biz yaptık. Ee, şimdi sonra da böyle şeyle yapacağız. Kumaştan, iple. Böyle oturuyoruz sınıfta. Bugün yine öğretmenimiz yok. Başka öğretmen girecek. Arkadaşlar şimdi ben G P dersim, yani boş bir ders. Ay. Oh my god. Af, ayakkabım bağcığı çok kötü. Ben kütüphaneye gidiyorum. Çünkü bir saniye. Şu an güvenlikler var bana bakıyor. O yüzden bir saniye. Ee, bir tane kadın var. Dün bana I Q testi yaptılar. Ve e, P S P S A T şuraya yazıyorum zaten. Öyle bir test var. Bu testin anlamı da işte pratik. Ee, yani S A T'ye pratik olsun diye yapılan bir test. Öncelikle. Benim, ben ona girmiyormuşum. Ona girmek istiyorum. O yüzden e, adımı yazdıracağım bir de onun için. Neyse anlatırım olayları evde. Bay bay. Herkes bana bakıyor. Okulumuzun böyle kütüphanesi bu şekilde bayağı büyük. Şurada oyun oynama yeri var, yani satranç vesaire. Ben bu öğretmenin yanına geldim. Şu an tam gösteremiyorum yanlış anlaşılmasın diye. Bu şekilde oturuyorum, bekliyorum öğretmene. Bakalım, ay çok heyecanlandım. Şimdi arkadaşlar ben şeye geldim. Counselor'ımın yanına geldim. O kadından çıktım. Olanlar hepsini evde anlatacağım. Ve kavgalı olduğum kız da burada. Neyse. Çıktı.
Hey yo. You know, like, you like you come out today, say,
Buraya bir sürü kız doluştu. Hepsi kavgalı olduğum kızlar. Allah'ım yarabbim. Haftaya haftaya perşembe voleybol after school çekeceğim çünkü bir şeyler var. After school, after school, <laughs> after school voleybol aldım. Bu niye böyle parlıyor? Açabildim maşallah maşallah. Kim gözlerden saklasın.
Porque es que dijeron que eran
Me dijo que te toca esperar porque está creando espacios y so, te va a tocar esperar.
Şimdi ben e, çıktım öğretmenin yanından. Geri gideceğim ona. Altıncı dersimde son dersimde yine gideceğim. Şu an benim dersim beden ve sözcülük. Şu an öğretmenden pes aldım. Gidiyorum o sınıfa. Tam karşımda. Neyse kapatıyorum. Derse görüşürüz. Ben arkadaşlar beden dersine çekmeyi unuttum. Böyle bir şey aldım, Chipotle. Bunun tadı gerçekten çok güzel. Üstüne mayonez sıkınca mükemmel oluyor. Amerika'da yaşayanlarınız bilir. Çok güzel. Chicken ve beef var. Ben chicken'ı seçiyorum. Şimdi normalde matematik dersi ben yine öğle yemeğinde çekmeyi unuttum mu? Yok, unutmadım. Sonra biraz voleybol oynadık. Onu çekmeyi unuttum. Olsun. Ben bu arada video atmayı unutmuşum. Yani <laughs> video çekmeyi unutmuşum nasıl atıldığını. Neyse şu an yine counselor'ın yanına gidiyorum. Çünkü beni çağırmıştı. Sınıfımı değiştireceğim. Kız bana baktı. Neyse matematik dersi değiştireceğim. Biraz daha yükselteceğim seviyemi. Öyle. Neyse şu an gidiyorum işte counselor'ın yanına. Ne pesim var? Pes. Bakalım. Olan şeyleri her şeyi evde anlatırım size. Görüşürüz. Bye.
Washington, Maryland, Virginia.
Ders programımı değiştirdim arkadaşlar. Biraz üzüldüm. Çünkü son dersim e, matematiğe geliyordu hep. Üst kat, ben üst kattaydım. Şimdi değiştirdim. Yani hep o üst katta benim W Day olduğunda Türk arkadaşlarımla görüşebilirim ama artık şu an hiç görüşemeyeceğim. Üzücü. Neyse şu an nasıl buluşurum ben bunlarla. Şimdi son, artık bu sınıfta son dersim diye öğretmene dedim ben veda edeyim, bu sınıfa gideyim. O yüzden pesimi aldım, gidiyorum bu sınıfıma. Carol, say bye. Rüya.
No, I don't want to say bye. I'm angry with you. But I go with you.
Come with me.
Yeah.
The intensify. I will I teach you. Yeah, yeah. She come with me, right?
Yeah.
Yeah. Yeah. Don't be shy. Ah. Guys, bye bye.
Bye. See you tomorrow.
See you tomorrow. <laughs> Şimdi biz eve geldik. Carol'un kapısındayız. Bakın aynı binada değiliz ama bu o Carol'un binası. Bu benim binam. Tam karşılıklı aslında. Aha. Şimdi eve gidiyorum. Of. Çok yoruldum. Aa. Schedule'ımı da değiştirdiğim için biraz üzgünüm aslında. Bakalım, bilmiyorum.
Sima, Sima. Olayların hepsini evde anlatacağım şimdi. Söyle söyleyeyim, söyle söyleyeyim. Türkiye'deki ders programı ile Amerika'daki ders programı alakası sıfır. Her okula göre burada ders programını değiştiriyor. Çok değişik yani. Bunu anlatılmaz yani size. Ama ben değiştirdim. Bakalım, bilmiyorum. Türkiye'deyken ben hiç ders, dersimi hiç değiştirmemiştim. Keşke o zaman da değiştirseymişim. O kadar salak insanlarla <laughs> uğraşmıştım. Neyse. Evde görüşürüz. Şimdi Deniz'i almaya gidiyorum arkadaşlar. Bu arada erken çıktım ben de. Anneme dedim daha gel. Dedi gelecek. Erken gel. Saçıma bakın kabarmış çünkü yağmur yağdı biraz, damlacık damlacık olduğu için saçımın üstüne gelmişti. O yüzden kabardı. Ve uy uy hoppa. Top oynuyorum ben. Of ya, biraz derslerimi değiştirmek için üzgünüm. Çünkü ben arkadaşlarımı seviyordum. Ama yani biraz da yüksek seviye almam lazımdı. Onların e, seviyesi düşük desem şimdi yanlış mı anlaşılır? Yani e, düşük değil ama bana göre düşüktü. İstediğimiz dersler çok kolaydı yani. Öyle. Uf. <laughs> Islak suya girdi. Islak suya girdi. Evet, bütün ıslak yeri emdi şu an. Bakın. Wow. Wow, I'm so good, guys. Okay, let me try. Oy, oy. Hep üstümde bok etti, tövbe. Bu benim canım. Neyse, kapatıyorum. Şöyle görüşürüz. Deniz alırken çekerim video. Bye bye. Ama bu hiç yakıştı mı şimdi bu forma? O kadar almaya geldim. Bu forma yakıştı mı? Bu forma hiç yak... Sorry. Oh, ayağıma bastı. Arkadaşlar kadın çocuğunu alayım diye ayağıma bastı. Ayağım soyuldu. Ben şimdi arkadaşlar eve geldim bu arada. Ve ve bir gün şu artık şu arka kısmını toplayalım lütfen. Ve ben artık alışveriş çıkacağım. Sanırım perşembe günü alışverişe giderim ya da hafta sonu, bilgim yok. Çünkü perşembe günü e, okullar tatil, cuma tatil değil. Aa, ay canım. Neyse bakacağım, bilmiyorum nasıl olacak. Ah. Elle. Neyse. Kendinize bakın. Görüşürüz Jenikolarım. Arkada tişörtleri çok oldu benim. Bay bay. Diğer video alışveriş videom olacak. O zaman orada görüşürüz.